Evet, okulumuzu, öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Şimdi tek tek yarıştıkları kategoriye göre, aldıkları dereceye göre kendilerini buraya davet edeceğim. Genç kızlarda 800 metrede Sümeyra Göl ikinci oldu. Gülle'de Melis Boyraz ikinci. Uzun atlamada Ece Yazgı Koç üçüncü. 4x100 bayrak yarışında üçüncü olduk. Derya Yılmaz, Dilek Coşkun, Meltem Bölükbaşı, Leyla Özdicle. Evet, ödüllerini vermek üzere okul müdürümüz Gökmen Kekli'yi ve müdür yardımcılarımızı buraya davet ediyorum. Evet, Sümeyra Göl ikinci. Boyraz Gülle'de ikinci. Uzun atlama Ece Yazgı Koç üçüncü. 4x100 bayrak yarışında Derya, Dilek, Meltem ve Leyla.